Herkese merhaba. Yine çok merak edilen bir soruya ışık tutalım. Sürtünmeyle gebe kalınır mı? Özellikle ülkemizde genç kesimin çok merak ettiği bir konu bu. Belki de genç kesimde çok yaşanan bir sorun. Sürtünmeyle gebe kalınır mı? Kalınmaması için neler yapmak gerekir? Onlardan biraz bahsedelim. Bir kere sürtünmeyle gebe kalmak imkansız değil ama sürtünme yoluyla gebe kalmak için bir kere her iki tarafın da kıyafetlerinin ve iç çamaşırlarının üzerlerinde olmaması gerekiyor. Çünkü sürtünmeyle, kıyafetle olan bir sürtünme ilişkisiyle gebe kalma gibi bir durum söz konusu olmuyor. O yüzden her iki tarafında kıyafetlerinin ve iç çamaşırlarının olmaması gerekiyor. Bunun dışında ejekülasyon dediğimiz erkeğin ilişki sonrası boşalmasıyla meydana gelen spermlerin vajene mümkün olduğu kadar yakın bir yere boşalması gerekiyor. Yani kızlık zarı varken de, bozulmamışken de vajen bölgesine boşalma gerçekleştiğinde gebe kalma ihtimali var. Özellikle genç erkeklerde sperm hareketlerinin ve sperm sayısının daha çok olmasından dolayı bu ihtimal tabii ki daha da yüksek. Ya da şu da bir merak konusu, geri çekme yöntemi uygulandığında acaba gebelik olabilir mi? Ya da geri çekme yöntemi ne kadar bizi gebelikten korur? Geri çekme durumu ejekülasyon olmadan hemen önce yapılıyor. Yalnız ejekülasyondan önce erkeklerde salgılanan bir prostat sıvısı var. Ama bu prostat sıvısında da kesinlikle sperm yok diyemiyoruz. Yani halk dilinde zevk suyu olarak bilinen suda kesinlikle sperm yok diyemiyoruz. Olabilir. Yani daha erkek ejekülasyonu yaşamadan, boşalma dediğimiz o durumu yaşamadan da önden gelen o prostat sıvısında var olan bir spermle gebelik var olabilir.